Şimdi dört buçuk ile Çorum'a e, Ali'nin annesi Ayşe Hanım'a bağlanıyoruz. Ali ve Sultan yan yana oturuyorlar. Şükrü Bey de karşılarında. Ne oldu, siz barıştınız mı?
Barıştık abla.
Barıştık.
Nasıl barıştınız Ali? Ne yaptın da gönlünü aldın?
Abla hani diyordum ya, takip ediyordum. Hani bir şekilde konuşmaya çalıştım. Hani ikna ettim.
Heh. Gönlünü aldın.
Evet.
Sultan, Sultan barıştın mı?
Babam bu işten pek memnun değil.
Barıştım.
Barıştın.
E, yan yana oturuyor abi, görmüyor musun?
Hayırdır, ne ayaksın sen şimdi barışma şeyine ulaştın sen bu vaziyette?
Şükrü baba biz seviyoruz ya.
Barıştım baba.
Neyi seviyorsun?
Vazgeçemiyoruz.
Sultan bak ben senin arkandaydım. Anneni kaybettin, ben de artık kaybedersin, haberin olsun.
Sen de mi annem gibi olacaksın baba?
Vallahi artık sen kendin bilirsin.
Sen de mi annemin yaptığını yapacaksın?
Annen yaptığını yapacaksın derken
Annem beni sildi, sen de mi beni sileceksin?
sen bununla birlikte olduğun sürece ben seni silerim.
Ya seviyorum, ne yapayım ya? Ya gözüm görmüyor. Ya ne yaparsa yapsın abla, ben anlamıyorum. Belki hani benim gibi olan genç kızlarımız da vardır her şeye rağmen.
Kızım, anası, anasının babasının anasının babasının arkasında olmadığı adamla sen ne yapacaksın?
Ama seviyorum.
He?
Ben Sultan arkasındayım her zaman.
Soralım. Ayşe Hanım e, barıştılar. Bundan sonra arkalarında duracak mı durmayacak mı? Ayşe Hanımcığım nasılsın?
İyiyim Seda Hanım, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Hayırlı kandiller. Ayşe Hanım, Ali ve Sultan barıştılar.
Hep barışsınlar, bize göre bir şey yok.
Ama Sultan'ın babası diyor ki Ali'nin ailesi arkanızda değil. Sen ne evliliği ne birleşmesi, ne yapmaya çalışıyorsun diye kızına kızıyor.
Biz biz karışmıyor. Nasıl barıştılarsa, nasıl küstülerse öyle de kendilerini şey etsinler.
İşte öyle karışmıyoruz demekle olmuyor iş.
Biz karışmıyoruz Seda Hanım.
Niye düne kadar karışıyordunuz ya, ne oldu? Düne kadar bir sürü şey diyordunuz ya, istemiyoruz o kızı. Ali seni de istemeyiz o kızı getirirsen, düne kadar söylüyordunuz ya, ne oldu karışmıyorsunuz?
Kızım yine aynısını söylüyor bunlar. Farklı bir şey
E
Karışmıyoruz
mi söylüyorlar?
barışmışsınız da o zaman bize ne danışıyorsunuz, ne danışıyorsunuz?
diyor, o zaman istemiyoruz diyordu, şimdi karışmıyoruz diyor.
Barışmışsınız ya, evlenin, evinizi tutun,
Ne çor ne Çorum'a gelin diyorlar, ne de yanımıza yanaşın diyorlar size.
Niye Çorum sizin mi?
çalışın, kazanın, yiyin. Bizden ne istiyorsunuz?
Çorum sizin mi Çorum'a gelmeyin diyor?
Ne istiyorsunuz bizden, ne?
Hayırdır, kimin memleketinden kimi gönderiyorsun sen? İster gelirim ister gelmem.
Gelmiyor zaten, gelmiyor. Ne haliniz varsa görün, biz yine de uğraşmayın bir daha.
Sizinle uğraşan yok zaten, merak etme. Uğraşmak isteyen de yok.
Ne iki de bir iki de bir bizi şey diyoruz böyle.
Sultan, anladım.
Biz karışmıyoruz Seda Hanım. Evlensinler, ister evlensinler, nereye gidiyorlarsa gitsinler, ev tutsunlar, çalışsınlar, kazansınlar, yesinler.
Bizim arkalarında falan duracak biz şeyimiz yok öyle.
Ayşe Hanım, geçtiğimiz günlerde sen bağlandığında e, Sultan sana dedi ki e, ben annemden görmediğim şefkati sizden bekledim dedi. Belki bana sahip çıkarsınız diye öyle düşünüyordum dedi. Bana niye böyle davranıyorsunuz şimdi dedi. Niye öyle davranıyorsunuz? Biz de merak ediyoruz.
Biz bir şeye davranmıyoruz Seda Hanım. Biz biz arkalarında değiliz şimdi. Kendi kendilerine kazansınlar, yesinler, biz onu istiyoruz. Bizden hiçbir şey beklemesinler. Biz onlara yapacağımızı yaptık. Artık bittik, biz de bittik.
Yapacağımızı yaptık diyorsun da ne yaptınız? Yapacağımızı yaptık. Ne yaptınız?
Ha, o belli olmaz ne yaptığımız. Gezerken tozarken hiç nereden çalıştınız, nereden kazandınız?
Ya gezerken tozarken senin paranı mı yedik?
Bizi yediniz, içtiniz, bitirdiniz.
Gezerken tozarken sizin paranızı mı yedik? Ben bununla birlikte yaşıyordum. Bana bakmak zorunda. Hayırdır? Zaten bedava kız şey yaptınız.
Bize mi güvendiniz de gittiniz oraya?
Ne düğünü mü yaptınız?
Bize mi güvendiniz?
Ne bilezik taktınız? Ne kına mı yaptınız? Hiçbir şey mi yapmadınız? Hala da diyor ki yok şöyle yok böyle. Hayırdır? Bakmak zorunda. Bakmak zorunda. Aynı evde yaşıyorsak bana bakmak zorunda. Para harcamak zorunda. Ben senin oğluna zorla demiyorum ki şuraya gidek. Buraya senin oğlun beni kendi götürtüyor. Senin oğlun bana, ablam o, bana kaç kere dedi ki, bak ben buna söyledim ki, bak Ali dedim, biz bu paraları böyle harcıyoruz da dedim. Yarın bir gün dedim düğün yapamazsak ne olur dedim. Ben buna söyledim.
Ne dedi?
Dedi ki benim ailem yapar dedi, destek olur dedi.
Hep ses zor, zor geliyor ya.
Benim ailem yapar demiş Ali. Ayşe Hanım.
Benim ailem yapar, destek olur, her şeyimizi alır dedi. Kendisi söyledi bana.
Ablam ben arabamı sattım. Babamın kredisini ödedim.
Hmm.
Zaten bir şeyim de kalmadı. Dedi ki yardımcı oluruk.
Evet.
Ama yeni araban var mı senin? Geçen gün Şükrü Bey dedi ya sat arabanı, benim bana olan borcunu öde dedi.
Benim arabam yok abla şu an.
Yok,
Hayır, arabası yok.
Yok mu şu an?
arabası yok abla. Yok, öyle bir şey demedim ben.
Sattım arabayı, babamın kredisini ödedim ben.
Öyle bir şey demedim ki abla ben.
Ondan sonra ortada kaldım.
Yedik ne varsa ortaya döktünüz.
Bu arabaya güveniyordu abla.
Ben ne diyeyim size?
Bunlar da arabayı sattırdılar. Anladın mı? Borçlarını ödemek için.
Diyor ki bir ev tuttunuz diyor, dayadınız, döşediniz, evinize de geldik diyor.
Sen oradan vır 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 diline dil yetmiyor, Allah göstermesin.
Ya bir git ya.
Seninkine çok yetiyor ya.
Diyor ki
Seninki de çok kötü.
Maşallah.
Duyan gören de herkes asıl var sanır.
sattınız, yediniz diyor.
Senin diline çok... Sen çok mu susuyorsun?
Kız istemeye geldiğinde hiç böyle konuşmuyordun ama Ayşe Hanım.
Bizim başımızı ağrıtmayın. Bizim başımızı ağrıtmayın. Benim, ben zaten hastayım. Sizinle uğraşacak benim halim, dermanım yok.
Tamam.
Ne yapıyorsanız yapın.
Susma ya, konuşsana ya.
Aynı önceden dediğim gibi onu bizden uzak olun, Allah'a yakın olun.
Bir dakika. Ayşe Hanım, Şükrü Bey'in size söylemek istedikleri var.
Ne yapıyorsanız yapın.
Evet Şükrü Bey.
Ayşe Hanım, kız istemeye geldiğiniz geceyi unut, unuttun galiba. Her şeyini tamamlayacağız diyerekten söz vermiştiniz. Hiçbir şey yapmadınız, hiçbir şeyle ilgilenmediniz çocuğun. Neden?
Yapmadınız anne.
He?
Ne getirdin, ne gördü bu çocuk?
Yapacak, yapacak bir halimizi koymadı onlar bizim.
İneklerinizi
Abla o zaman
Yapacak bir halimizi koymadı.
satsaydınız, bir sürü inekleriniz var.
Ha.
dur.
İneklerinizi sataydınız.
Öyle evde dururken sizin, sizin
Ha.
Kızım bir dursana.
neyden haberiniz var? Siz çekip gidiyordunuz.
İnekleri var bir sürü. Tabii. Yok mu Ali?
Ondan sonra ev tutuldu, eşya,
İnek yok, koyun.
Niye susuyorsun ya?
eşya aldık bir sürü.
Koyun var ya.
Nerede hani
Koyun.
Koyunları var, koyunları bir sürü.
eşyalar nerede?
Hayvancılığına uğraşıyor abla bu.
Yediler, içtiler, sattılar.
Ne?
Şimdi bir de tekrar bir daha biz bunların şeyi miyiz yani?
Gü-
Ya tamam ben
Deneme
güven...
varım Sultan dur.
tahtası mıyız biz bunların?
Gider çalışırım.
Ayşe Hanım güvenmiyor musunuz?
Başka bir işimiz yok mu hiç? Vallahi babasıysan senin dur arkasında. Orada bekliyorsun ya.
Ha, benim babam niye duracak ya?
Ben, ben kızımın arkasındayım da yalnız bundan barışırsa ben onun arkasında olmam. Bu vaziyette.
Abla kimse olmasın ben varım ya. Gider çalışırım ya.
Kesinlikle olmam.
Sırtımda taş çekerim artık. Vallahi ben de bıktım.
Zaten anasını kaybetti, ben de kaybettim mi temelli ortada kalır bu
Seda abla üstüne
Onlara
çocuk.
basa basa söylüyorum.
arkaya kaleye ve şey yok.
Bak dinle, ben üstüne basa basa diyorum. Bunlar bedava kız arıyor. Ben açık açık söylüyorum. Ben bununla ayrılayım. Yarın bir gün hayatına başka bir kadın alsın. Ona da yapmayacaklar. Biliyorum. Zaten geçmişindekilerine de yapmamışlar. Siz bedava hazır kız ar- Sizin oğlunuz kim ya? Altın mı bedava kız arıyorsunuz ha?
He sen, e, sen Ayşe edince sen doğru duracaksın sanki.
Altın mı sizin oğlunuz?
Seni bilmiyor burada.
Ben doğru duruyorum. Ali ben sana ne yaptım seninle birlikte yaşarken?
Hiçbir şey.
Ne yaptım söyle. Ne konuşuyor bu?
Anne neyi var sultanın?
Ben bir günden bir güne sana saygısızlık yapmadım, yapmadım.
Ya ne olursa olsun siz birbirinizi seviyorsanız evlenin. Bize karıştırma. Ha.
Tamam seviyorsan evleneceksin de sen de arkasında durmak zorundasın yalnız.
Ben temelinden beri diyorum size.
Oğlunun arkasında durmak zorundasın.
Artık artık uğraşa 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 yoruldum artık.
Analık babalık böyle değil.
Başım ağrıyor artık dayanamıyorum ha.
Neye uğraştın, ne yaptın ki de neye uğraştın, ne yaptın şimdiye kadar? Yaptığın bir şeyi göster ki ben de onu söyleyeyim.
Ne yapacaktık? Biraz da sen yap.
Elinde bir arabası vardı, onu da yediniz.
Sen ne yaptın? Bekliyorum ya orada.
Elinde arabası vardı, onu da yedin.
Anne!
Ne yaptın sen buna?
Allah Allah. Evini tuttuk, ocağını tuttuk, eşyasını aldık.
Tabii canım, sen ödedin her şeyini.
Hani nerede hani?
Lan aldın mı öteberleri,
Senin
Abla bir şey
sattın mı?
kızı zor
söyleyebilir
Bir saniye
anca
miyim?
benim anla...
sattın, satın satın harcasın sağda solda.
Bir dakika Ayşe Hanım, Ayşe Hanım bir saniye. Benim anladığım kadarıyla e, Ayşe Hanım diyor ki daha önce bunlara ev tutuldu. Dayandı döşendi. O evi dağıttılar diyor. Artık bizim bize göre yapacak bir şey yok diyor. Babasıysan sen dur arkasında. Biz yapacağımızı yaptık diyor.
Ben kızımın arkasındaydım ama bu vaziyette arkasında olma.
Biz diyor yapacağımızı yaptık diyor kadıncağız.
Hayır abla hiçbir şey yapmadı.
Ya Allah.
Ne yapmış göstersin bana. Ben aldım desin.
Seda abla ben bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Hani belki kızacaksınız bana ama yemin ederim, bak yemin ediyorum ki kandil günü bugün Allah görüyor her şeyi. Eski eşine aldığı eşyaları bana kullandırttırdı. Sadece bana iki üç takım bir şeyler aldılar. Yatak odası takımı aldılar, televizyon aldılar, kap kaşık aldılar. Başka bir şey almadılar. Yemin ederim yüzü burada.
Abla hepsi mağazada duruyordu.
Ben buna dedim ki abla kaç kere. Ya kimse kabul etmez. Ali dedim değiştirelim bak.
E, daha ne alacaktık?
Hani onun zevki farklı.
Daha ne alacaktık? Her şeyin vardı.
Ne diyorsun? Ne ne yapacaksın?
Oturma grubun vardı, kanepen vardı, televizyonun vardı,
Sen bekar kız arıyorsun, bekar. yirmi bir yaşındayım, bekar kız Çocuğu var senin oğlunun, çocuğu.
dolabı, Kızın, kaşın, her şeyin vardı. Nerede hani, nerede?
Bekar kız alıyor.
Nerede hani?
Çocuğu var. Ne ne yapacağım?
Bağırma oradan. Çalış da kazan da al.
Yemin ederim abla başkası olsa var ya.
Çalışın kazanın alın ikiniz de.
Bak başkası olsa bana her şeyi yapar.
Öyle kolaysa.
Bir bırak üç dört bileziği değil.
Öyle her şey evlilikten bitmiyor öyle.
Bana altı yedi tane bilezik takar başkası olsa biliyor musun? Bilmiyorsun işte.
Ne aldılar, ne aldılar diye bir de oradan ötüyor.
Eşyalarım da alır, her şeyimi de alır. Ha senin oğlun.
Neyin eksiğiydi, neyin?
Ya senin torunun olduğu halde ben senin oğlunu kabul etmişim.
Allah'tan korkmaz.
Sen neyin derdindesin ya? yirmi bir yaşında bekarım. Çocuğum yok, bir şeyim yok, bir derdim yok, bir sıkıntım yok.
Ecik az harcayaydın, sağda solda az gezeydiniz ecik.
Sen ne diyorsun? Ya sağda solda senin oğlun çok mu düzgün?
Düzgün değil miyim?
Be, bana laf ediyorsun da sen oğlunu yargıla. Çok mu düzgün oğlun?
Düzgün değil miyim?
Sen önce oğlunun yaptıklarını bir gör.
Ay bu arada Ali'nin surata bak,
Milleti yargılıyor.
Vallahi dedi, ne dedi?
düzgün değilsin Ali. Çok da düzgün değilsin yani.
Allah'ın söyle ben neyim var ya?
Ya neyin?
Neyim var söylesene.
Sus ya, sus ya.
Neyin mi var?
Hiçbir şeyim yok abla.
Ali.
Yaptık artık, bundan sonra sonlara kalmış. Biz karışmıyoruz. Bundan sonra da çıkmıyorum da konuşmuyorum da ne ederlerse etsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım. Şükrü Bey bir saniye bekle Şükrü Bey.
Buyur.
Ayşe Hanım, şimdi Sultan diyor ki senin oğlun benden büyük.
Buyur.
Üstelik de evlenip ayrılmış. Bir de çocuğu var. Ben gencim. Yani birçok talibimle evlenecekken senin oğlunun kahrını çekiyorum diyor. Sen de ben ne istiyorsam o ineklerin mi, kuzuların mı, koyunların mı satacaksın, ne istiyorsan yapacaksın diyor.
on yedi.
<laughs> Ne varsa artık satacaksın.
Bunlar saklıyorlar. Bunlar da var ya mezara
Ben mi yapacağımışım?
Bedava kız istiyorlar bunlar diyor.
götürecekler bunlar. Vallahi mezara götürecekler bunlar abla.
Ama yaptık diyor kadın, daha önce yaptık, evlerini vardı diyor.
Ne yapmışlar?
Bilmiyorum, kayınvalidem diyor ki
Yatak odası takımı almakla yap, bu yapılmış oluyorsa ben bir şey demiyorum.
Ne yaptık, ne yapmışlar diye kör söyleme, kör söyleme.
Ali söyle bak. Konuşsana ya, niye susuyorsun?
İki artı bir evin her tarafı doluydu bak.
Ben seni kazanmışım. Ne yapayım? Zamana bıraktım ben.
Halısı, mutfak masası, tenceresi, süpürgesi.
Senin annen ne yaptı söylesene.
Biz daha ne yapacağız, daha ne yapacağız, ne?
hepsi vardı diyor. Bak aldık.
Bir tecik bir bulaşık makinesi eksiydi.
Abla onları ben aldım ya.
Bir tek bulaşık makinesi.
Oğlum içinde yutana
Perdesini aldık üç tane, üç camlık.
ne yaptıysan niye söyle?
Daha ne istiyorsunuz bizden?
Abla hiçbir şey almadılar ki. Arabamı sattım, her şeyimi yaptım.
Niye söylemiyorsun? Söylesene anama.
E biliyor.
Söylemiyorsun. Ya aldım diyor, söylesene, savunsana.
Çalış, çalış kazan oğlum, çalış da kazan.
Niye savunmuyorsun? Savunsana, aldım diyor kadın.
Çalış da kazan, ikiniz de çalışın. Yapmıyor biz bir şey, hiçbir şey yapmıyor.
Ali savunmuyorum Ali na.
Ne yapıyorsanız yapın.
Söylesene, söylesene Ali, ağzın yok mu?
Ya ben seninle barıştım diye mutluyum ben mutlu.
Susuyor böyle. Böyle put gibi susuyor.
Abla vallahi mutluyum ya bir şey diyemem. Elim ayağım bağlandı.
Geze, gezeceğiz diye derdiniz neydi? İşinizden oldunuz. Gezeceğiz diye mi? Şehir şehir, Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te ne işiniz vardı, ne?
Ali şu bak sustur, Ali sustur. Söyle diyorum, söylesene, niye konuşmuyorsun?
Hazırı dağıtması kolaydı. Şimdi biriktirin de evlenin, elleme.
Anne tamam sen de sus.
Çalışın da evlenin. Ne bekliyorsunuz bizden?